Yakaladım seni. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Ayaz Ali'yi yakalarım ben de. Yakaladım seni. Sen nereye sen? Sen nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun? Yakaladım. Yakaladım. Ayaz koş abiyi yakala. Ayaz koş yakala abiyi. Abiyi yakala Ayaz. Ayaz yakala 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 yakala. Hadi yakala abi. Abi kaçamaz. Kaçamazsın abi. Abi kaçamaz. Abiyi sıkıştırdık.
Bir tane daha.
Kaçamazsın. Seni yakalayacağım. Yakaladım yakaladım.